Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, M T müzik, müzikten nasıl video kopyalanır onu göstereceğim. Yani videolar bölümüne, şu videoların bölümüne işte. Bunları böyle çal-, çalıyorsunuz, yani kopyalıyorsunuz. Kendi videonuz olarak kaydediyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bunu yapmak için M T müziği yüklemeniz gerekiyor. Yüklediniz. Burada shorts videoları veya videolarını çalmak istiyorsanız, yani kopyalamak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Burada başka YouTube'lar da çıkıyor bazen. Mesela sevdiğiniz, çok sevilen videoları çalıyorsunuz. Buradan yapıyorsunuz. Ama nasıl yapacaksınız? Şimdi ilk önce çalmak istediğiniz videoyu şu kamera işaretine basıyorsunuz. Bakın ok oldu. Müziklerim, videolarım kısmına gidiyorsunuz. O dar gelmemiştir, dur. M T müziğe bir daha gidelim. Şu bir de bir dinliyoruz. Hı.
Soca, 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 sem nem ter preocupação. O link bota, soca, soca.
Tamam. Bak nerelere gittik be. Yap. Allah Allah. Hı. Stüdyo ne alaka? Tamam. Bunlar böyle güzel güzel oldu. Ya yeter be abi.
Soca, soca, soca.
Müziklerim. Bakın en üstte bunu bir kez dinliyoruz.
Soca, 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 sem nem ter preocupação. O link bota, soca, soca.
Selam özel.
Evet. Bunu dinledik. Videoları kısmına gidiyoruz. Ne o gelmemiş. Bunu bir daha dinliyoruz.
Soca, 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 sem nem ter preocupação.
Bunu böyle güzel güzel dinliyoruz.
O link bota, soca, soca.
Tamam. Buradan bir de bunu artı butonuna basıyoruz. Şuradan bir liste oluşturuyoruz. Buraya bir liste adı gireceğim. Bakma lan. Arkadaşlar liste adımızı girdik. Şimdi bunu artı butonuna basıyoruz. Tamam. Listelerimde B Z X.
Bunu bir dinleyelim.
Soca, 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 sem ter preocupação. O link bota, soca, soca.
Tamam. Videolarım kısmına gelmesi gerekiyor ama bende gelmedi. Oo. Burayı fark ettim. Ne? Kalem işaretini basıyoruz. Basıyoruz. Videolar kısmına gelmesi lazım. Ben çok fazla video yüklediğim için gelmiyor. Arkadaşlar. Allah Allah. Müziklerimi bir daha dinleyelim.
Soca, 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 sem ter preocupação.
Bir daha dinleyelim.
O link bota, soca, soca.
Tamam. Çok güzel. Bir daha dinledik. Mini. Mine'ye. Arkadaşlar işte böyle, ben çok fazla video yüklediğim için gelmiyor. Bilmiyorum. Bir silsem var ya çok güzel olur. Heh, tamam, videolar kısmına gelmiş. Ben görmemişim. <clears throat> Buradan. Burada böyle müziktir, böyle şeydir. Bunu yapmak istediğiniz gibi yapıyorsunuz.
Soca, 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 soca.
Mesela şu kartopu uçarken şunu meteor yapabilirsiniz. Şaka yapıyorum abiciğim. Böyle bir ses falan iptal edebilirsiniz. Ses olsun. Dur dur şöyle bir ses yapalım. Hı. Ses, sesler falan işte. Kaydet, şu kaydet tuşuna belki görmezsiniz. Burada da güzel renkler varmış. Şu renkli yapalım. Hı, güzel renk. Şu kaydet, şurada bir tane kaydet tuşu var. İşte. Oraya tıklıyoruz. Ondan sonra bu kaydediliyor. Kaydet. Ah, şunları bir sil lan. Sil sil.
Sil. Hadi hadi. Sen de git. Orada kaydettikten sonra YouTube Studio'dan artı butonuna basıyoruz. Tabii YouTube Studio'yu yükledikten bir gün sonra bu artı butonunu size veriyor arkadaşlar. Yani şu buralarda bir yerlerde gözükecek. Ben kaydet tuşuna basmadım. Bu sev güzel bir video değildi açıkçası. Kendim video çekmeyi seviyorum. Evet arkadaşlar, buraya geliyor. Buradan da onu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da böyleydi. İşinize yaradıysa abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bak denemeden önce bu tuşa bas ve beş yüz abone ihtiyacım var. Hedef sadece beş yüz ya. Like istemiyorum. Ama abone istiyorum. Lütfen. yedi abonem var bu arada. YouTube Studio'dan böyle başka şeylerinize de bakabilirsiniz. Yorumlarınıza bakalım. Ya ben yorumları arıyorum. YouTube Studio'yu bilen bana bir göstersin ya. Ama o da yorumla gösteriyor. Ama ben o yoruma da bakamıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. <coughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Grip var ya. Grip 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 grip. Hasta değiliz ama. Burada diğer videolarımı da izlemek isteyenler buradan izleyebilir, zaten birkaç videom var. Sadece az videom var ya. Burada arkadaşlar canlı yayını da çekeceğim ama elli abone gerekiyor. Siz de beni elli aboneye taşırsanız canlı yayınlarda gelebilir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.